Herkese merhaba. Mezopotamya ve erken medeniyetlerin bu kısa tarihini birlikte inceleyeceğiz. sekiz bin yıllık bir geçmişi on beş dakikalık bir anlatıma sığdırmanın zorluğunu bilerek başlayabiliriz. Bu yüzden çalışmayı Mezopotamya tarihinin önemli başlıkları olarak görmemiz gerekiyor. Tarih kitaplarının Mezopotamya ile başlamasının bir sebebi var. Tarihçiler modern medeniyetin temellerinin burada atıldığını kabul eder. Antik dönem olaylarına kesin tarihler koymak zor olsa da, mevcut coğrafyanın yaklaşık on iki bin yıl önce son buzul çağının bitişiyle şekillendiği görülmektedir. Buzulların erimesi ve deniz seviyesinin yükselmesiyle bir zamanlar hayvanların ve tarih öncesi insanların yaşadığı geniş alanlar sular altında kaldı. Bugün Doğu Sibirya ile Alaska arası olarak bilinen Asya ve Kuzey Amerika arasındaki kara köprüsü kayboldu. Aynı şekilde Britanya'yı Avrupa'ya bağlayan topraklar da sular altında kalarak Manş Denizi'ni oluşturdu. Akdeniz'le Karadeniz arasındaki kara parçası da benzer bir değişim geçirdi. Dünya fiziksel olarak bugünkü halinden oldukça farklıydı. Yakın Doğu ya da başka bir ifadeyle Orta Doğu bölgesi içinde bu durum geçerliydi. Biz bu bölgeye odaklanacağız. Çünkü yaklaşık yedi bin yıl önce insan medeniyetinin ilk biçimleri burada şekillenmiş ve ilk şehir devletleri ortaya çıkmıştı. Antik Yakın Doğu'da o dönemde dağınık halde bulunan birçok farklı topluluk vardı. Arkeologların keşfettiği bu topluluklar arasında Obeyd, Halaf ve Hassuna gibi isimler yer alıyordu. Milattan önce sekiz bin ila altı bin yılları arasındaki dönemde bu gruplar yerleşik hayata geçmeye başladı.
Göçebe avcı toplayıcı yaşam tarzını bırakıp nehir ve akarsu kenarlarındaki küçük köylere yerleştiler. Bunun sebebi tarımı keşfetmiş olmalarıydı. Sürekli yiyecek aramak ve hayvan avlamak yerine daha sonra hasat etmek üzere tohum ekebiliyorlardı.
Bunu yapabilmek için tek bir yerde kalmaları gerekiyordu. Bitkilerin suya ihtiyaç duyması sebebiyle nehir kenarlarında yaşamaları bir zorunluluk haline gelmişti. Nehirler taştığında suyu tarlalara ulaştırabilmek için kanallar inşa ettiler. İlk yerleşimler bu şekilde başladı ve bu yerleşimler gelecekteki şehirlerin temeli haline geldi. Milattan önce dört bin yılından sonra Sümerler olarak bilinen topluluk Dicle Nehri boyunca yerleşimler kurdu veya mevcut olanlarla birleşti. Sulama tekniklerini geliştirerek Mezopotamya'nın zengin toprağından büyük hasatlar elde etmeyi başardılar. Bu durum büyüyen bir nüfuzu beslemeye yaramıştı. Başkalarının başaramadığı şeyi yaparak insanlık tarihindeki ilk gıda fazlasını ortaya çıkardılar. Fazla gıda arzı sayesinde insanlar artık her günlerini yiyecek arayarak geçirmek zorunda değildi.
Bunun yerine evrenin gizemlerini düşünmek ve hayatlarını iyileştirecek yeni teknolojiler geliştirmek için zaman bulabiliyorlardı. Bu teknolojik ilerlemelerle birlikte çiftçiler, duvarcılar, marangozlar, krallar, askerler, rahipler, öğretmenler ve zanaatkarlardan oluşan uzmanlaşmış bir toplum yapısı gelişti.
Yazının icadıyla birlikte yazıcılar da bu yapıya dahil oldu. Sümerler, yazıyı geliştiren ve kullanan ilk medeniyet olarak kabul edilir.
Yazıya dair en eski kanıtlar milattan önce üç bin üç yüz yılına kadar uzanır ve Uruk şehri kalıntılarında bulunan kil tabletlerde görülür. Çivi yazısı olarak bilinen bu sistem, ıslak kil tabletler üzerine sembollerin işlenmesi yöntemiyle gerçekleştiriliyordu. Başlangıçta tarımsal kayıtları tutmak için kullanılan bu tabletler, sonraları kraliyet ilanları, yasalar ve Sümer destanlarını kaydetmek için ana araç oldu. Milattan önce üç bin beş yüz yılına gelindiğinde Sümerler ve diğer Mezopotamya halkları tam anlamıyla şehirleşmiş merkezlerde yaşıyordu. Bu şehirlerde kerpiç evlerin sıralandığı yollar, pazarlar, ziggurat adlı basamaklı piramitler, saraylar ve meydanlar bulunuyordu. Bilinen en eski şehirler arasında Eridu, Ur ve Uruk gibi yerleşimler yer almaktaydı. Uruk şehrinin milattan önce dördüncü bin yılda dünyanın en büyük kentsel alanı olduğu düşünülürse, bu şehirlerin konumuyla büyük zenginlik ve kültür kazandığı söylenebilir. Örneğin Ur şehrindeki kraliyet mezarlarında altın nesneler, değerli taşlar, işlemeli giysiler, kozmetikler ve hatta müzik aletleri bulundu. Bu nesnelerin ölen kişinin ahiret yolculuğunda yanında olması için mezara konulduğu kabul edilir. Ancak mezarlarda yalnızca eşyalar değil, hizmetçi olduğu düşünülen insanların fiziksel kalıntıları da vardı. Bu hizmetçiler, askerler, refakatçiler, müzisyenler ve cariyeler gibi çeşitli sınıflardan oluşuyordu. Kralların bu hizmetçilere ölüler dünyasındaki yaşamlarında da ihtiyaç duyacağına dair bir inanış vardı. Hizmetçilerin efendileriyle birlikte gömülmeden hemen önce zehir içtiklerine dair somut kanıtlar mevcuttur. Teknolojik buluşlar ve fikirler tek bir toplulukta uzun süre kalmadı. Başkaları bunları öğrenerek asıl sahiplerinden daha güçlü hale geldi. Mezopotamya halkı Akatlar için de durum tam olarak böyle gelişti. Milattan önce iki bin üç yüz kırk yılında Sümer Akatlı Sargon tarafından ele geçirildi. Akatlar bir zamanlar yarı göçebe bir toplulukken zamanla Mezopotamya sınırlarına yerleşmişlerdi. Sargon, bugünkü Bağdat şehri yakınlarında olduğu düşünülen Agade veya Akat isimli başkentinden hüküm sürüyordu. Akat şehrinin kalıntıları henüz bulunamamış olsa da ona atıfta bulunan çok sayıda yazılı kaynak mevcuttur. Agade, bölgenin ticaret ve yönetim merkezi haline geldi ve Akat dili resmi olarak Sümerce'nin yerini aldı. Yine de halkın çoğunun iki dil bildiği, evde Sümerce konuşurken yönetim kademesinde Akatça kullandığı tahmin edilmektedir. Sargon'un ölümünden sonra yazılan kaynaklar, onun mütevazı bir kökenden geldiğini aktarır. Onun bir bahçıvanın olduğu söylenir. Sümer kral listesine göre Kiş kralı Urzababa'nın şerbetçisiydi ve sonunda başka bir kral olan Lugalzagesi'nin tahtını ele geçirdi.
Sargon başkentini Agade'ye taşıdı ve Mezopotamya'nın tamamını kapsayan, Akdeniz'den İran sınırlarına kadar uzanan bir Imparatorluğu yönetti.
Sargon'un bizzat bıraktığı düşünülen yazıtlarda elli kadar diğer hükümdarı mağlup ettiği iddia edilir. Kral listesine göre bu çok uluslu Imparatorluğu elli dört ile elli altı yıl arası bir süre yönetmiştir. İmparatorluğunu fetihlerle kurmuş olsa da varlığının devamı ticarete dayanıyordu. Sargon, atadığı valilere şehirlerin etrafındaki tüm savunma duvarlarını yıkmalarını emretti. Bunun isyanları engelleyeceğini ve ticaretin daha kolay yapılmasını sağlayacağını düşünüyordu. Bu konuda başarılı oldu. İmparatorluğu Mısır ve Hindistan gibi uzak bölgelerden tahıl, kereste ve kalay gibi değerli mallar alıp satıyordu. Sargon, İmparatorluğu bir arada tutacak kudrete sahipti. Ancak halefleri onun kadar yetkin değildi. Yaklaşık yüz yıl sonra Akad İmparatorluğu, Gutiler adı verilen bir topluluk tarafından işgal edildi ve Mezopotamya'da kısa bir karanlık dönem başladı. Sargon'un ardından kimsenin onunla kıyaslanamaması, ölümünden sonra bir insandan ziyade tanrı gibi görülmesiyle ilgili olabilirdi. İlahilik vasfı bir yana, Sargon'un Imparatorluğu kendisinden sonra gelecek devletler için güçlü temeller oluşturan işleyen bir bürokrasi kurmuştu. Milattan önce yaklaşık iki bin yıllarında Mezopotamya topraklarında yeni bir dönem başladı.
Sayısız savaş ve muhtemel çevresel faktörlerin getirdiği gerileme ile Sümer'in eski şehirleri, bölgeye yeni gelen toplulukların kurduğu diğer şehirlerin gerisinde kalmaya başlamıştı. Bunların arasında Babilliler ve daha sonra Asurlular yer alıyordu.
Takip eden dört yüz yıl boyunca Mezopotamya üzerinde hakimiyet kurabilmek adına çeşitli hanedanlar mücadele etti. Her biri belirli bir şehir devletine dayanıyordu ve bunların en güçlüleri Babil, Asur, Mari, Larsa ve İsin haline gelmişti. Bu yeni hanedanların tamamı Amurru kökenliydi. Amurrular, milattan önce üçüncü bin yıl boyunca Mezopotamya ve çevresine göç edip yerleşen Sami kabilelerinden oluşan bir topluluktu.
Batıdan, muhtemelen kutsal metinlerde geçen Kenan toprakları kadar uzaklardan geldikleri tahmin edilmektedir. Mezopotamya'nın geniş topraklarına hükmeden ilk büyük Amurru kabilesi Asurlulardı. Krallarından Şamsi Adat, imparatorluğunu ordusunun gücüyle kurduğu gibi, kendisinden önceki Sargon gibi Anadolu ve Kuzeybatı ile yapılan ticaretle de inşa etmişti. Şamsi Adat, milattan önce bin yedi yüz seksen bir yılında öldüğünde, güneyde Babil Şehir Devleti adında başka bir Amurru gücü yükselişe geçmişti.
Bu yükselişin arkasındaki isim ise meşhur Hammurabi'ydi.
Hammurabi hem bir savaşçı hem de bir bilgin olmasıyla farklı bir konumdaydı. İnsanlık tarihine en meşhur katkısı genellikle Hammurabi kanunları olarak adlandırılan yasa metniydi. Bu hukuki belge tarım ürünlerinin fiyatlandırılmasından tüketici korunmasına ve sert idam cezalarına kadar pek çok konuyu kapsıyordu. Hammurabi aynı zamanda matematik, astronomi ve bilimlerin büyük bir destekçisiydi.
Bugün kullandığımız altmış tabanlı sayı sisteminin onun hükümdarlığı sırasında geliştirildiği genel olarak kabul edilir. Asur ve Babil, Mezopotamya üzerindeki nüfuz için sürekli mücadele ettiler ve sonunda bu iki güç birbiriyle kaynaştı. Asurlular daha çok zenginlikleri ve askeri güçleriyle tanınırken, Babilliler daha çok yüksek kültür sahibi topluluklar olarak görülüyordu. Ancak milattan önce bin beş yüz doksan beş yılında her iki bölgede Anadolu'dan gelen istilacıların, yani Hititlerin saldırısına uğradı. Hititler, milattan önce bin altı yüz dolaylarında sahneye çıktığına inanılan Hint-Avrupa kökenli bir halktı. İlk kaleleri, bugünkü Çorum Boğazkale yakınlarında bulunan Hattuşa şehriydi. Burası sert ve dağlık bir bölgeydi ve bu durum orada yaşayan insanların karakterine de yansımıştı. Bu yüzden Hititler gibi savaşçı bir halkın güneye yönelmesi ve oradaki verimli toprakların imkanlarından yararlanmak istemesi doğal bir durumdu. Hititler, antik dünyanın en etkili ve ölümcül savaşçı toplulukları arasında yer alıyordu. Ayrıca saldırı aracı olarak atlı savaş arabalarını kullanan ilk halklardan biri oldukları kabul edilir. Milattan önce bin altı yüz elli sekiz ile bin iki yüz yılları arasında Hitit İmparatorluğu tek bir büyük kral ve merkezi bir hükümet tarafından yönetiliyordu. Topraklarını idare edebilmek amacıyla bağlı krallıklardan meydana gelen bir yönetim sistemi geliştirmişlerdi.
Bu krallar vergi ödeyerek, asker ve evlilik için eş sağlayarak büyük krala sadakat yemini ederlerdi. Bu sistem birkaç yüzyıl boyunca başarıyla uygulanmış olsa da nihayetinde bozulmaya başladı. Bu durum artan istikrarsızlık, kıtlık ve komşu devletlerle yapılan sürekli savaşlar gibi eş zamanlı olayların bir sonucuydu. Mısırlılar ve Asurlular askeri yönden güçlenerek Hitit ordusu üzerinde baskı kurmuş, toprakları ve bağlı kralları ele geçirmişlerdi.
Milattan önce yaklaşık bin iki yüz yılına gelindiğinde Hititlerin şansı kalmamış, zenginliklerini ve en önemlisi güçlerini tamamen kaybetmişlerdi. Hititler sert bir topluluk olsa da Asurluların yanında sönük kalıyorlardı. Asurlular insanları katletmeyi, hayatta kalanları köleleştirmeyi ve gelişmiş şehirleri çorak arazilere dönüştürmeyi bir uğraş haline getirmişlerdi. Buna rağmen Ninova ve tarihi başkent Asur gibi oldukça zarif şehirler inşa ettiler.
Bu şehirlerde güzel saraylar, tapınaklar ve kütüphaneler yer alıyordu. Akatlar ve erken Mezopotamya halkları hakkındaki bildiklerimizin çoğu Ninova Kütüphanesi kalıntılarında bulunan metinlere dayanmaktadır.
Savaş dışı zamanlarda Asurlular yüksek bir yaşam standardına ve kültüre sahipti. İmparatorluklarını korku ve sindirme politikasıyla birkaç yüzyıl boyunca ellerinde tutmayı başardılar. Fakat önceki imparatorluklar gibi Asur da kapasitesinin üzerinde genişledi. Bu kontrolsüz büyüme, nefret dolu halkları yönetme zorluğuyla birleşince yıkımlarına sebep oldu. Bu çöküş, Babilliler, Keldaniler ve doğulu bir konfederasyon olan Medlerin ittifakıyla yaşandı. M E altı yüz on ikide Ninova'yı, üç yıl sonra ise Asur'u yok ettiler. Yeni Babil Keldani Hanedanı, Babil'i antik dünyanın muhtemelen en zengin ve güzel şehri olarak yeniden inşa etti. Ancak bu gelişim Babililerin kendi çabasıyla değil, fethedilen kölelerin emeğiyle yapılmıştı. Bu, M beş yüz doksan yedide Kudüs'ü yıkan ve halkını köleleştiren ikinci Nebukadnezar'ın imparatorluğuydu. Kendisi aynı zamanda meşhur Babil'in asma bahçelerinin kurucusu olarak bilinir. Yeni Babil veya Keldani İmparatorluğu'nun ömrü kısa sürdü. Sadece altmış yıl sonra Mezopotamya, eski düzeniyle birlikte Perslerin ve kralları Büyük Kiros'un eline geçti. Bu değişim Mezopotamya'yı ve dünyayı sonsuza dek değiştirdi. Gelecek bölümlerde bu konuyu da inceleyeceğiz. Vaktinizi ayırdığınız için teşekkür ederim. Sorularınızı yorumlar kısmında paylaşabilirsiniz. Yeni içerikler için abone olmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere.